Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yeni kılıflarımızdan bir J4 modeli için, Samsung Galaxy J4 modeli için Flex 3D modeli, renkli desenli, özellikle motorcular çok sevecek. Motorcuların dikkatini çekecek motor desenli silikon kılıfımız. Silikon kılıflarımız çok kaliteli, çok sağlam. Fiyatının çok çok üzerinde, çok hesaplı olmasına rağmen çok kaliteli, çok şık, çok sağlam kılıflar. Renkli desenli, motor figürlü, motorcuların çok seveceği Samsung Galaxy J4 kılıfımız. Bir diğer modeli yine renkli desenli Samsung Galaxy J4 için. Ne çok sert ne çok yumuşak, çok kaliteli, çok şık, çok dikkat çekici, farklı modelde dikkat çeken, az bulunan Flex 3D kılıflarımız Samsung Galaxy J4 için. YouTube kanalımızda, N11 mağazamızda, Çakaray Bilişim mağazamızda ve Instagram adresimizde ürünlerimizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Fırsatları kaçırmayın. Bu tarz kılıflardan elimizde olanları N11 mağazamızda, N11 mağazamızda olmayan ürünlerden istediğiniz olursa YouTube'dan yorum yap bölümünden, N11 mağazada mağazaya soru sor bölümünden bizden isteyebilirsiniz. Tedarik etmeye çalışırız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Yeni modeller ile karşınızda olacağız.